CJ'in maceralarından herkese merhaba. Bu videoda GTA San Andreas'ta sizlere oyundaki traktör hatasını göstermek istiyorum. Traktörle ilgili çok ilginç bir oyun hatası var. Şimdi sizlere onu göstereceğim. Hiç vakit kaybetmeden traktörümüzü hemen bir alalım. Hazırladım. Buradan hemen alıyorum. Şu anda traktörü aldık gördüğünüz üzere. Şimdi traktörün arkasına bir tane araç bağlamamız gerekiyor. Arkadaki çıkıntıyı görebiliyorsunuz. Şöyle aşağı yukarı hareket ettirebiliyorum. İşte bu çıkıntı sayesinde bir araç bağlayabiliyoruz. Şimdi burada bağlayabilirim aslında ama burası aslında küçük bir alan. O yüzden daha geniş bir alana gitmek istiyorum. Daha rahat gösterebilmek için. O yüzden havaalanına bir gidelim. Şöyle havaalanına anında bir ışınlanalım. Trainer sayesinde kolaylıkla hemen her yere istediğimiz zaman ışınlanabiliyoruz. Şimdi şöyle hizaladık diyelim, ortaladık. Tamamdır. Şimdi bir tane de araç çıkarmamız gerekiyor. Bir araç bağlayacağız çünkü. Büyük bir araç olursa daha kuvvetli olacak bu oyun hatası. O yüzden büyük bir araç seçiyorum. Mesela buradan bir tane tır alalım. Şöyle tırımızı aldık. Şu traktörün arkasına doğru bir park edelim bunda. Şöyle bir döndürelim. Bayağı da zor dönüyor büyük araç olduğu için. Şöyle tam ortalayalım. Ortaladık sayılır. Şöyle bir inelim. Tekrardan traktörümüze bir binelim. Kapısı açık kaldı bu arada. Sıkıntı yok. Şimdi o arkadaki çıkıntıyı yukarı doğru kaldırıyoruz. Şöyle tırın da önü kalktı gördüğünüz üzere. Artık tırın ön tekerleri yere temas etmiyor. Yani şu an kolayca tırı çekebiliriz. Şöyle göstereyim. Tırı böyle çekebiliyoruz. Buraya kadar her şey normal. Şimdi olacaklara iyi bakın. Şöyle ani manevra yapmaya başladığımız zaman traktörle şimdi göreceksiniz. Gördünüz mü nasıl hareket ediyor? Baya baya hızlı bir şekilde böyle fırladık bir anda. Yani böyle bir oyun hatası var. Traktöre büyük bir araç bağladığınızda küçük araç da olur ama büyük araçla daha güzel oluyor. Böyle araç bağladığınız zaman bir anda ani manevra yaparsanız arkadaki araç bir anda fırlatıyor size. Hem traktör fırlıyor hem arkadaki araç fırlıyor. Böyle değişik bir oyun hatası var. Tekrar bir göstereyim. Daha sonra bu traktörlerle tren yapacağız. Tren şeklinde traktörleri çekeceğiz. Bakalım o zaman nasıl bir görüntü oluşacak, onu merak ediyorum ben. Şöyle tekrardan bir bağlayalım. Şöyle yaklaştık. Sonra şuna bir binelim. Şöyle aşağı doğru indirelim önce. İndirdikten sonra kamera açısı değişiyor. Sonra tekrar kaldırıyoruz. Bu şekilde yine bağlamış olduk. Ve bir daha deneyelim şu manevra işini. Şöyle yapmaya başlıyoruz. Böyle ani manevra yaptığınız zaman işte bu şekilde az önce olduğu gibi tekrardan hızlanmaya başlıyor. Böyle çok hızlı gidilebiliyor ama daha sonrasında bağlantı kopuyor ve bu şekilde fırlatıyor size.
Böyle ilginç bir oyun hatası işte bu da. Bu takla attı bu arada. Bundan bir hayır gelmez artık. Evet, bu şekilde kaldı bu. Şimdi biz başka bir traktör alalım. Daha sonra bu traktörleri böyle sıra sıra tren gibi bağlayalım. Nasıl bir görüntü oluşacağına hep birlikte bir bakalım. Şöyle şuraya geldik. Şimdi traktörümüzü almaya başlayalım. İlk traktörü aldık. Şöyle bunu buraya koydum mesela. Daha sonra hemen iniyorum. Hemen önüne bir tane daha yerleştirmem gerekiyor. Bir tane daha alalım. Şöyle ondan sonra bunu da arkasına böyle bağlamamız gerekiyor. Şöyle bir indir, bağla. Tamamdır. İn bundan sonra. Sonra tekrar aynısı. Bu şekilde yapacağız bakalım. Ve şu anda 10 tane traktörü böyle arka arkaya bağladım. Şöyle tren gibi oldu. Göstereyim sizlere. 10 tane traktör yer alıyor burada. Şimdi bu traktörlerle aynı oyun hatasını tekrardan deneyeceğiz. Nasıl bir görüntü oluşacağına hep birlikte bir bakacağız. Şöyle şu an gördüğünüz üzere böyle yılan gibi hareket ettirebiliyoruz traktörleri. Böyle güzel bir görüntüsü var aslında. Yani bunu yanlışlıkla da keşfetmiş olabilirsiniz. Belki böyle traktörleri arka arkaya bağlamaya denediniz. Sonra bir manevra yaptınız. Bir anda bütün traktörler fırlamış olabilir. Öyle bir şey başınıza gelmiş olabilir. Öyle fark etmiş olabilirsiniz ama ben öyle fark etmedim. Ben normal bir araç bağlamıştım. Hatta tır bağlamıştım, tırı çekebilecek mi diye. O zaman fark etmiştim. İşte bu şekilde traktörleri bağlayıp da fark edenler de olmuştur muhtemelen. Şimdi hazırsanız oyun hatasını tekrardan denemeye başlayalım. Şu an manevra yapmadığımız için bir sıkıntı yok ama ani manevra yapmaya başladığımız zaman şimdi dikkatlice bakın, bakın ve gördünüz mü? Hepsi bir ana böyle savruldu. Bu şekilde bütün traktörler her yere savrulabiliyor. Bütün traktörler farklı bir yere savrulduğu için değişik bir görüntü oluşuyor. İşte bu şekilde bu oyun hatasında da böyle eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. De videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki maceralarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.